on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete girmesi için çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Yapılan her yeni köprü, her tünel, her yol, akarsular gibi geçtikleri yerlerin istihdamına, üretimine, ticaret, kültür ve sanatına can katmaktadır. iki bin on dokuz yılında tamamını hizmete sunduğumuz İstanbul-İzmir Otoyolu, Edirne-İstanbul-Ankara Otoyolu ile İzmir-Aydın ve İzmir-Çeşme Otoyolları birleşerek Türkiye ekonomisinin omurgasını oluşturan Marmara ve Ege bölgelerini çağdaş bir otoyol ağı ile birbirine bağladık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün de dahil olduğu dört yüz kilometre uzunluğundaki Kuzey Marmara Otoyolu'nun tamamını trafiğe açtık. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve yüz bir kilometre uzunluğundaki Malkara-Çanakkale Otoyolu'nun da hizmete girmesiyle Marmara Otoyol entegrasyonu tam anlamıyla sağlanmış olacak. Bir başka deyişle bugün dünyanın en önemli ticari koridorlarının kesiştiği bir nokta haline gelen Marmara bölgemizi çevreleyen Marmara Ringi tamamlanmış olacaktır. Çanakkale Boğazı'nda devam etmekte olan feribot geçişi özellikle yaz aylarında hem yolculara hem de Çanakkale'lilere dayanılmaz bir çile çektiriyordu. Köprümüzün tüm bu zorlukları ortadan kaldıracak, Çanakkale'de ve bölgesinde yaşamı adeta kökten değiştirecektir. Aynı bugün olduğu gibi arkamızda gözüktüğü gibi sis durumlarında da saatlerce deniz trafiği de kapanmış oluyordu. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü feribotla otuz dakikada geçilen ancak bekleme süresiyle çoğu zaman saatler süren Çanakkale Boğazı'ndan geçiş süresini sadece altı dakikaya kadar indirecektir. Proje tamamlandığında yıllık zaman tasarrufu dört yüz altmış beş milyon liraya, akaryakıt tasarrufu yüz iki milyon liraya ulaşacak. Kısaca her yıl toplam beş yüz altmış yedi milyon lira tasarruf sağlayacağız. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi on sekiz yıllık ulaştırma ve altyapı hamlemiz, hayata geçirdiğimiz büyük, küçük tüm projeler aslında bir stratejik yaklaşımın ve yarını bugünden tasarlayan bir devlet aklının ürünüdür. Bu nedenle bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ülkemizi müreffeh yarınlara taşıyacak, memleketin pek çok noktasına bereket getirecek bir akıl yatmaktadır. Yani giriştiğimiz her proje olası ekonomik ve sosyal sonuçlarıyla değerlendirilmekte, gelecek kazanımları hesaplanarak yola çıkılmaktadır.
Projenin orta ve uzun vadeli kazanımları ülkemize, çocuklarımıza, çiftçimize, sanayicimize, turizmcimize, kısacası milletimize yeni imkanlar sunmamıza ön ayak olacaksa o projeyi uygun bir finansman modeliyle mutlaka hayata geçirmekteyiz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü de Türkiye'nin tarımının, sanayisinin ve turizminin en bereketli olduğu bölgeleri dünya ile bağlayarak bizi bütünsel kalkınma hedeflerimize götürecek yeni ticari koridorlar oluşturacaktır. Köprümüz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyol Projesi özellikle Ege, İç Anadolu'nun batısı, Adana-Konya aksı ve Batı Karadeniz ile Batı Akdeniz ile Trakya Avrupa arasındaki yük ve yolcu taşımacılığında İstanbul'a önemli bir alternatif olacaktır. Ege'nin, Akdeniz'in, İç Anadolu'nun ihracat ürünleri birkaç saat içerisinde kesintisiz bir ulaşımla Avrupalı alıcılarına ulaşacaktır. Marmara ve Ege bölgelerindeki limanlar, demiryolu ve hava ulaşım sistemleriyle köprünün sağladığı karayolu entegrasyonu sayesinde etkin ve hızlı şekilde bağlanacaktır. Kısacası proje köprünün konumundan kaynaklı olarak sadece Boğaz'ın iki yakasını değil, bölgedeki ve bölgeyle bağlantılı coğrafyalardaki milyonlarca insanı her anlamda birbirine bağlayacaktır. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi üç vizyonumuzun en önemli unsurlarından biri ülkemizin rekabet gücüne ve toplumun yaşam kalitesinin yükseltilmesine katkıda bulunan güvenli, ekonomik, konforlu, çevreye duyarlı, kesintisiz, dengeli ve sürdürülebilir bir ulaştırma sistemi oluşturmaktır. Bu çerçevede gelecekte görmeyi hedeflediğimiz Türkiye fotoğrafını daha da netleştirmekteyiz. Bu fotoğraftaki Türkiye, kesintisiz bölünmüş yollarıyla, oluşturduğu yerel ve bölgesel ticari koridorlarla, tüm modları entegre eden yatırımlarıyla, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'yle ulaşım altyapısını tamamlamış bir ülke olacaktır. Demiryolunda yüksek hızlı tren ağını genişletmiş, hızlı tren koridorları oluşturmuş, yerli bir demiryolu endüstrisi oluşturmuş, lojistik merkezlerle ülkesinin rekabet kabiliyetini güçlendiren, İpek Demiryolu'nun merkez ülkesi konumuna gelen bir ülke olacaktır. Dev limanlarıyla ülkemizi gemi inşa alanında marka yapan tersaneleriyle, güçlü deniz ticaret filosuyla deniz ülkesi kimliğini yeniden hatırlamış bir ülke olacaktır.
Yeni havaalanlarıyla sadece bölgesel değil, kıtalar arası konumunu güçlendiren, havacılık endüstrisinde söz sahibi olan bir ülke olacaktır. Kendi milli uydularını üreterek uzayda söz sahibi olurken, haberleşme sistemleriyle bilgi toplumuna geçen, bilişim teknolojilerinde ve yazılımda üretici vasfına sahip bir ülke olacaktır. Değerli konuklar, sizler de çok yakından takip ediyorsunuz. Yaptığımız işler karşısında ileri görüşlülüğümüzü anlamayanlar, geçmişe ve gelecek nesillere duyduğumuz sorumluluğu idrak edemeyenler de olabiliyor. Ama biz biliyoruz ki tarih konuşanları değil, iş yapanları, aziz şehitlerimiz gibi yolundan dönmeyenleri yazacaktır. İnsanlık, cephede ön ende koşanları, vatan için canını ve ömrünü feda etmekten kaçınmayanları, gece gündüz milletine hizmet edenleri, olmaz diyenlerin karşısına olur diyerek dikilenleri unutmayacak. Biz attığımız her adımda şanlı tarihimize ve parlak geleceğimize duyduğumuz sorumlulukla hareket ediyoruz. Bugün bu cennet vatana layık olacak işlerin altından kalkamazsak, ne bu topraklarda yatan kahraman şehitlerimize borcumuzu ödeyebiliriz, ne de yarın kendi evlatlarımızın rızasını alabiliriz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü bizleri işte böyle duygulandıran, geçmişimiz ve geleceğimiz arasında bağ kuran bir abide proje. Bu çok özel projemizi hayata geçiren, tüm ülkenin gururu olan kahramanlarımıza da verdikleri emek ve titiz çalışmaları için yürekten teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu inşaat çalışmalarını başarıyla yürüten, projeyi bu aşamaya getiren, en üst kademesinden en alt kademesine kadar, tüm mühendislerinden işçisine kadar yüklenici firma ve Karayolları Genel Müdürü çalışanlarına kolaylıklar diliyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Oturalım. Sevgili arkadaşlar.
Bizim muhabbet bitiriyoruz.
Recep abi ya gel ya.
Recep neredesin?
İyi ya şunları bir al ya. Recep.